Bize iki şey bırakmıştır. Biri Kur'an, biri sünnet. Neden bizim hiç zaten sünneti bizim ehli beytimiz değil midir? En büyük sünnet size bıraktıklarım, yazdıklarım, dilimden dökülen ehli beytimdir. Neden bu karşı taraflar bize hiç ehli beytten bahsetmiyor bu sünnetle alakalı?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Biz Alevi toplumunun da bir handikapı var. Dikkat edin. Biz kendimizi ifade ederken karşı tarafı esas alarak ifade ediyoruz. Bundan vazgeçeceğiz biz. Niye? Çünkü neden? Benim referansım sen değilsin ki. Bakın karşı tarafı refere ederek kendimizi anlatıyoruz. Ne yapıyorsan yap. Ben bütün inançların, inanç sahiplerin inancına ben saygı duyuyorum. Beni alakadar etmiyor. Neden? Yargılama hakkı benim değil, ben Allah değilim. İbadet mi ediyor? Edebilir. Tek bir sorun var. Şurada çok haklı bir nokta var. İbadet ederken diyor ki, benim gibi etmiyorsan sen bu değilsin. Yani benim gibi değilsen Müslüman değilsin. Benim gibi değilsen İslam değilsin. Ben İslam olmak için senin gibi olmak zorunda değilim. Bizim refera noktamız bu. Bizim İslam olmak için referansımız ne? Bir, Allah'ın gönderdiği peygamberle birlikte gelen Kur'an mı? Ve bu Kur'an'ı en güzel hayata işleyen, pratik anlamda toplumsal noktada hayata uygulayan Ehl-i Beyt mi? Bizim referans noktamız burası. Hiçbirini kabul etmiyoruz. Referansımız belli.
Ekmek getireyim mi Hüseyin? Var bende.
Şimdi şunu söyleyeyim. Şu söz. Ben size Kur'an'ı ve Ehl-i Beyt'i bıraktım diyor. Doğru mu? Pardon. Bu bizim anlayışımız. Sünnilikte de diyor ki Kur'an'ı ve sünneti. Sünnet ne demek?
Sünnet peygamberin tamamen bizden beklentisi, talebi.
Şöyle, peygamberin yaptıklarına sünnet, söylediği sözlere hadis denir. Şimdi bakın. Peki, Ali bendendir, ben Ali'denim, onun sözü mü?
Yani.
Peki, çok güzel. İmam Ali bağrına basarak kendi halifesi olduğunu söylüyor mu? Vallahi sünneti de yapıyoruz, dikkat edin. Sünnet, bak şimdi biz reddetmiyoruz. Pratikte biz bunu hayata uyguluyoruz. Ama onlar sünnet deyince ne demek istiyorlar biliyor musunuz? Aslında incelik orada. Diyor ki, benim gibi abdest almıyorsan, benim gibi namaz sünneti oraya getiriyor. Benim gibi oruç tutmuyorsan sen sünneti yapmıyorsun. Bakıyoruz. Biz sünneti kabul ediyor muyuz? Reddedersek peygamberin davranışlarını reddederiz. Peki bir peygamber Allah'ın ilahi yasalarının gereklerini mi yapmalı yoksa kendi istemleriyle mi hareket etmeli? Peki o zaman Kur'an'da şu anda Sünni kardeşlerimizin kıldığı namazla ilgili rekat yok. Rekatlarda hangi duaların okunacağı da yazılı değil.
O zaman 2, okunan dualar içinde kunut duaları var. Sübhaneke, Ettahiyatü var. Bunlar Kur'an'da da yok. O zaman bir sıkıntı var burada. Kur'an'a uymayan, Kur'an'la paralel gitmeyen bir sünnet anlayışı var. Örneğin 32 farz deniyor, doğru mu? 32 farz dediğiniz zaman Kur'an'a şirk koşarsınız. Neden? Sanki Kur'an'da 32 farz varmış, başka yokmuş. Bakıyoruz güzel canlar. Kul hakkı mı ağır? Kul hakkı mı ağır? Yoksa abdestin şekli mi? Ama 32 farzın içinde abdestin farzı konulmuş. Bakın İslam'ın şartı da aynısı. Garip bir şey, 32 farz demişler güzel canlar. Abdestin farzı 4 demişler. Kabul ediyoruz. Doğru. Demiş ki gusülün abdesti 3. Ağza ve buruna su vermek, bütün bedeni yıkamak. Diyoruz ki bize ayet gösterin. Bütün bedeni kabul ediyoruz. Ama ağız ve burunla ilgili bir tane ayet gösterin. Diyorlar yok. Ama farz diyorsunuz. Farzsa Kur'an'da olması lazım. Kur'an'da yoksa Allah'ın adına farz koyuyorsun demektir ki bu dinden çıkmadır. Namazın içi ve dışı diye 12 tane bölüm var. Ama Kur'an'da yok. Ne yapacağız? Ama bana diyorsun ki bunlar farz. Olmayan şeyi farz diye gösteriyorsun. İşte biz bunu reddettiğimiz için bu Alevi toplumun üzerine sosyal bir baskı olarak gelmiş. Bunlar yapmazsan peygamberin sünnetini yapmazsın. Bakın Cübbeli Ahmet bu toplumun içerisinde çıkmış kendilerince bir alim mi? Dinleniyor mu? Adam çıktı dedi ki Kur'an'da 5 vakit namaz yok dedi. Hala YouTube'da bu adamın Kur'an'da 5 vakit namazın olmadığını açık açık beyan ettiği konuşması duruyor. Ama hala bu toplum bununla gidiyor. İki, peygamber döneminde mezhepler var mıydı? Çelişkilerini söylüyoruz. Peki mezhepsel bir anlayışla sonra Hüseyin. Biraz kalsın ya. Mezhepsel bir anlayışla düşünün. Camiye gidiyorum, diyorum ki Hanifi mezhebinin itikatı üzerine. Hanifi mezhebinin kurucusu peygamberden 68 sene sonra doğmuş. 100 sene sonra içtihat yapmış. Ben peygamberi bırakıyorum. 100 sene sonra içtihat yapmış bir adamın itikatıyla hareket ediyorum. Bu çelişki değil mi? Bu dinden çıkma değil mi? Bu şirk. Ama bunu sizin bilip bunu anlatmanız gerekiyor. Anlatmadığınız takdirde sanki çoğunluk haklıymış gibi bir mantaliteyle psikolojik olarak kendinizi rahatsız hissediyorsunuz.
Buraya kimseyi oturtmayın da telefonumu şarja takmıştım, bakayım geleyim olur mu? Çantanızı koyun, hemen geleceğim. Şuraya koy. Tamam, çantamı
Ama Kur'an-ı Kerim'den Peygamberimizden 220-25 yıl sonra bu Kur'an'ı daha çok ortada bulundu ve ona böyle bir şey var.
oturtma, tamam mı?
Hayır.
Ve o arada ne yapılmış onu ben çok merak ediyorum.
Nasıl? Soruyu tam olarak.
Hani aradan 220 yıl, 5 yıl sonra diyor işte Ebu bilmem ne kişiler tarafından değiştirilmiş ya da toparlanmış diyor.
Değişmiş değil.
Kimse değiştiremez.
Böyle bir ayet var diyor.
Güzel canlar, Kur'an'da herhangi bir değişiklik yok. Bu Sünni toplumu tarafından Alevi toplumun içine sokulmuş, Alevi toplumunun da Kur'an'dan uzaklaştırılması için yapılan bir şey. Bakın çok önemli bir şey var. Bakın tarihlerle işleyelim. Peygamberimiz dünyasını değiştirdiği zaman tarih 632 mi? Çok güzel. Ebu Bekir 2 yıllık halife yapıyor. 634 mü? Ömer 10 yıllık yapıyor. 644 mü? Osman 12 yıl yapıyor. 656 mı? Peki Osman'dan sonra halife kim? Eğer bu üç halife döneminde değiştirilmişse biz Hazreti Ali'nin Natı Kur'an olduğuna inanıyor muyuz? Ama bu üç halife döneminde Kur'an değiştirilmişse, 5 yıl halifelik yapan Hazreti Ali bunu düzeltmemişse sizi sorgulamazlar mı, demezler mi? Sizin şahınız 5 yıl içerisinde bunu niye düzenlemedi? Niye tertip etmedi? Niye karşı çıkmadı? Ne yaparsınız biliyor musunuz? Hazreti Ali'nin bütün vasıflarını bitirirsiniz. Bütün vasıflarını bitirirsiniz. 2. Hazreti Ali'den sonra bizim imamımız İmam Hasan mıdır? Kur'an değiştirilmiş olsaydı İmam Hasan'ın buna şer koyması gerekmiyor muydu? En ağır bedele geliyoruz. İmam Hüseyin çoluk ve çocuğuyla birlikte Kerbela'da en ağır bedeli verdi mi? Peki dedesinin dini için mi yoksa istekleri ve hevesleri için mi?
Dini için.
O zaman Kur'an'da değişiklik olmuş olsaydı bu noktada tavır takınması gerekmiyor muydu? Kur'an'da bir değişiklik yok güzel cana. Yine gelelim. Diyorlar ki efendim Emeviler yaptı. Peki Emevilerin yıkılma tarihi 750. İmam Cafer-i Sadık bizim imamlarımız içinde 4000 tane alim yetiştiren kişi mi? O dönemin en alimi mi? Ama Abbasiler döneminde 765, yani Emevilerin yıkımından 15 sene sonra Hakk'a yürüyor ve 4000 tane alim yetiştiriyor. O zaman İmam Cafer-i Sadık'ın bu rahat dönemde buna itiraz etmesi lazımdı. Gelelim Mehdi sahibi zamana. Mehdi'nin gayb tarihi 900'ler. Bakıyoruz. Peygamberin Hakk'a yürüme tarihi 632. Lütfen 900'den 632'yi çıkarın.
268 mi? 68. 268 yıl boyunca bizim imamlarımız var. Eğer ki bir değişiklik var, bizim imamlarımızda bir müdahale yoksa veya da bununla ilgili bir bu yanlıştır, buna inanmayın diye bir yazıtın olması gerekmez miydi? Ama neye karşı çıkıyoruz? Kur'an'ın bugünkü anlayışına karşı çıkıyoruz. Kur'an'ın bir toplumun kendi istekleri çerçevesinde düzenlenmesine karşı çıkıyoruz. Bakın şu an, evet, şu anda birazdan dedelerim de tamamlamak istedikleri, benim de unuttuğum şeyler varsa dede siz tamamlayın. Bugünkü İslam Emevi ve Arap İslam'ıdır. Şu anda Hazreti Peygamber'in getirdiği dinle alakalı hiçbir şey yok. Mezhepsel ve mezheplerden sonra da icma-i ümmet dedikleri kişilerin getirdiği öğretiden başka bir şey değil güzel canlar. Şu anda İslam yok. Arap kültürü var. Müşriklerin eski adetleri var. Namazından tutun, orucun içinden tutun. Bugün yapılan birçok şey Kur'an'ı olmayıp eski Arap gelenekleriyle getirilmiş bir şey. Ama bugün bizler baktığımız zaman sanki Sünnilik İslam'mış gibi bir anlayışla bakıyoruz. Bakın buradan açık bir şekilde net ifade ediyorum. Sünnilik İslam dışıdır. Çok iddialı bir söz değil mi? Evet, bu iddialı sözü söylüyoruz. Neden? Eğer ki Kur'an'a uymuyorsan İslam dışısın. Kur'an'ın değerlerini vermiyorsan İslam dışısın. Peki gelelim biz de Alevi toplumuna. Alevi toplumunda da oldukça gelenek ve görenekler yaygınlaşmış. Doğru mu dedim? Doğru mu? İnancı bırakmışız. Gelenek ve göreneklerle biz de hareket ediyoruz. Bir, gelenek ve görenekleri bırakmalıyız. İnancı yaşamalıyız. Evet, yolun kuralları, kaidesi neyse onun gerekleriyle bizim hareket etmemiz lazım. Evet, başka sorusu olan?
Dedim Kur'an'ın Türkçesini önerin. Sizin ağzınızdan. Herkese önerin.
Şimdi aslında tam önerebileceğimiz bir kişi yok. Neden? Şimdi Yaşar Nuri Öztürk'ü size önersem, Yaşar Nuri Öztürk'ün Bakara suresi 185'te yaptığı bir hata var. O ayı oruçlu geçirin diyor. Oysa o ayda oruç tutun ayeti onunla çelişiyor. Ama buna rağmen Yaşar Nuri Öztürk'ü diğerlerine oranla öneriyoruz. Açık. Bir de Şii toplumu içerisinde yorumlanmış gerçekten yapılar var. Fakat bu noktada da bir sıkıntı yaşıyoruz. Orayı ayıramazsanız böyle Şiiliğe doğru kayma noktanız olur ki bu tehlikeli. Şu olmalı. Bir, Alevi cemevlerinin hepsi tek çatı altında toplanmalı.
Evet.
2. Alevi inanç önderleri olan rahber pir mürşitlerin tek bir okulda yetişmesi lazım. Bizim hikaye, hurafe, menkıbe dinleme zamanımız bitti.
Aynen.
Ya bilimsel temelde verilere ve tarihsel olgulara dayanarak gideceksiniz ya da çok kötü sonuçlar. Örneğin biz Afiyet ismini niye kullanmıyoruz? Yezid'in kızının ismiymiş. Ama Yezid'in Afiyet isimli kızı yok. Ne yapacaksınız? Vesaire. O kadar garip söylemler var ki artık genç dedeler, büyük kamil dedeleri de asla es geçmeden onların terbiyesiyle, onların o güzellikleriyle donanıp ama bilimsel veriler noktasında hareket etmek zorundalar. Yoksa biz bu işi düzeltemeyiz. Buyurun.
Hocam gelmiş geçmiş imamların, peygamberlerin ölümü ve doğumu genelde
Bir daha ben anlayamadım.
gelmiş geçmiş peygamberlerin, imamların, ermiş insanların doğumu ve ölümü genelde hangi aya denk geliyor?
Şunu söyleyeyim, bununla ilgili hiçbir veri yok elimizde. Hiçbir veri yok. Neden? Hiçbir peygamberin, hiçbir imamın doğum ve ölüm tarihleri aynı değil. Hiçbiri. Düşünün. İmam Hüseyin 10 Muharrem mi? Ama İmam Ali 21 Ramazan. Bakın iki tane örnek vereyim size. Şu anda peygamberlerin ve imamlarımızın doğum ve hakka yürüme noktalarında hiçbir şekilde doğru bir veri elimizde yok. Hepsi tahmini.
Genelde Muharrem ayı diye.
Yok, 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 yok. Bakın bu sadece bir söylem. Muharrem ayı dediğiniz olay hesaplamalarla yakın bir tarih. Yani tutun 3000 yıl yapın. Kameri ayları. Peki ondan öncesi? Ya. Okey. Başka sorusu olan? Ben yorulduğum zaman demeyin.